Gönderilmemiş mektuplar. Değişen bir şey yok. Hala bıraktığın yerde tek başımayım. Günlerdir tek satır yazmıyorum. Bakmıyorum, görmüyorum. Gittiğinden beri bir şey hissetmiyorum. Senin için kullanılmamış tek kelime kalmamış. Gittiğinden beri kimseyle konuşmuyorum. İçinde sevgi sözü olan kelimelerle, içimde yangınlardan kalan enkazın altında ezilip kalmışım. Hayatımın en güzel anlarıydı. Gözlerinde yaşadığım. Ellerini tutarken, gözlerine bakarken gördüm sendeki beni. Sessizce fısıldadığını, sevdiğini, öperken dudaklarımdan her şeyi söylediğini anlayamıyorum. Sevmediğine inanmak istemiyorum. Oysa, oysa görmüştüm gözlerindeki yaşları. Sarıldığında özlemimi hissetmiştim. Parmak uçlarında yanan arzuyu da. Seni düşünmeden dinlediğim tek bir şarkı yok. Seni düşünmeden uyandığım tek bir sabah veya yattığım tek bir gece. Yalnızlığımın her gün büyüdüğünü, içimde açılan boşluğun beni çürüttüğünü, uzun zamandır içimdeki düğümü, ruhumun ince ince eridiğini, bunca senedir gelmesen de beklediğimi, beni yaktığın halde niye hala seni sevdiğimi sorsan bilemem. Belki hiçbir zaman bilmeyeceğim de.
Oturmuşum bir köşede, öyle durup seni hissediyorum. Sanki, sanki yanımdaymışsın gibi. Sanki hiçbir şey olmamış gibi seni bekliyorum.